Evet, map'le alakası bile olmayan karakterlerle birlikte bu map'te 2000 kupa son maç yapacağız. Birazcık zor olacak çünkü map'te Bull, Grom, aksesuarı, Bull, Bull dedim doğru, Bo ve daha diğer bir sürü tank, Shelly aklıma gelmiyor şu anda çünkü çok fazla. Neyse. Ve biz de Janet ve Gus aldık.
Gel benimle.
Evet, yanımda MP Sniper var. Bu videoyu izliyorsan sana selamlarımı iletiyorum. Seninle birlikte kupa kasmak gerçekten çok keyifli. Çünkü yani çok hızlı bir şekilde kupa kasabiliyoruz ve seni gerçekten çok seviyorum. Bak orada bir çatışma var. Hadi. Tamam. Öldü. Öldü. Tamam. Yük benim. Yük benim. Yük benim. Ah be, aldım. Şöyle sana bir ben basayım. Hayır. Hop. Ah, değilmiş. Bir dakika, şu anda aksesuar bastı. Hayır. Hayır. Ah, tamam, aldık. Şu anda 12 yüküz. Gerçekten nasıl biz 12 yük olduk oğlum? Biz nasıl... Aa. Bastım kalkana. Evet, biliyordum bak. Böyle yapacağını biliyordum. 18 yüküm var ve Mortis'e tek atar mıyım? At. Ah be. Hadi oğlum, öldüreceğim. Hadi. Oğlum bak, kendini sal. Evet ve çok kolay bir şekilde 2000 kupa, hatta 2100 kupa olduk. Kendinize iyi bakın, bay bay.